Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Simulator ikide test yapıyoruz. O zaman ilk testimize başlayalım. Bekleyin az. En son bu arabayı almıştım. Videosu gelmemişti. O yüzden bununla yapmayacağız ilk testi. İlk testi B M W M üç ile yapacağız. Şimdi daha çıkış, fren testi, tam speed testi ve hmm, başka bilmiyorum. He, drift testi, drift. İlk bir drift testi yapacağız arkadaşlar. Önü çok yamulursa yapılmaz işte. Dedim ben ya. Dedim. Allah'ım ya Rabbim. Neyse devam. Bekleyin az. Heh. Şimdi geliyordur sesim. Gelmiyorsa az daha azaltırız. Az daha heh. Şimdi ne yapacağız sizce? Drift testi yapacağız ilk. Başla. Evet başladık. Önü çok yamulursa yapılmaz. Hiçbir yere çarpmadan gitmesi gerekiyor. Pa- o benim hatamdı. Ben iyi drift yaptıramıyorum da. Hayır hayır, çarpma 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 çarpma. Tamam, iyi drifti. Şimdi tam speed'ine bakacağız hemen. Gidelim şu haritanın sonuna. Ben gidip gelsem mi? Zaten kısa yol. Niye gidip geleyim ki? Şöyle Allah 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 Allah. Fren testini yaptık da bok oldu. Başladık tam speed testine o zaman. Hemen bak başladık. Gidiyoruz gidiyoruz. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. iki yüz elliye kadar ulaşır bence bu. Yavaşlayalım şurada. Döneceğiz çünkü. Şimdi bas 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 bas. Hadi az daha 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 iki yüz elli. Tam speed'i iki yüz elli. Şimdi dağa çıkış yapacağız. Hemen gidelim. Bir de uçarken çit kırıyor mu ona bakacağız.
Ondan sonra puan vereceğiz. Hemen gidelim. O hızlı da iyi, hızlı da iyi, hızlı da iyi de iyi de iyi de iyi de. Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Süper. Ben bir gidip gelim o dağ yerine. Şöyle dur la, haritaya bastım. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik. Azıcık daha gidersek gelmiş de bulunuyoruz. Allah, bas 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 bas. Yavaş git. İyi bir küfür edeceğim he. Sırf telif yemeyeyim diye etmiyorum küfür. Aa, geldik şükür. Dön şuradan, sola dön sola. Hay Allah'ım ya. Satacağım ben bu arabayı he. Şimdi hemen bir gelelim. Şöyle he. Dur dur, uçma uçma. Allah'ım. Tamam, gel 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 gel. Çite çarpıyor mu çarpmıyor mu ona bakacağız. Allah ve şok. Çarpmıyor. Çarpmadı mı? Çarp. Lan onu. Heh. Şimdi bir de dağ çıkışına bakacağız hemen. En başta büyük dağdan yapalım. Şöyle çık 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 çık. Çıktı. Büyük dağ. Lan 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 lan. dört çarpı dördü aç. dört çarpı dördü aç. dört çarpı dördü aç. He. Tamam. Şöyle. Hadi la şu yandan açın. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Oğlum B M W M üç. Bok götürüyorum da neyse. Bu dağdan çıkamadı. Şimdi driftine de her senin şimdi. Allah'ım ya. Sıçacağım driftine. Niye arkaya geçiyorsun? Oğlum ağzını sıçmayayım. Adam akıllı git. Hay am- Vallahi. Amına sikeceğim ben seni. Orospusun ya.
La gözünü sevdiğim bir adam akıllı git. Adam akıllı git. Ne bok değişiyor adam akıllı gitmezsen. Ne bok değişiyor. Drift bok götürüyor. O puandan aldın. Eksi. Allah'ım ya. Sıçarım senin driftine. Çık. Hı. Hayret, buraya çıkma, çıkmanı zaten beklerdim. Bir de fren testi yapacağız hemen. İnelim. Oradan in oradan. Ya Allah, bu arabalar niye mal, mal gibi sapık sapık şeyler yapıyorlar. İn. Atla aşağı. Neyse. Şimdi de fren testi. Az bir bekleyin hemen. Allah dur dur. Heh. Başlamış kayıt. Şimdi fren testini nasıl yapacağız diye soruyorsanız. Bakın. Tam buraya da fren yapacağız. Durabildiği yere kadar duracak. Ve en son puanımızı vereceğiz. iki yüz kilometre hızlı gideceğiz bir de. Tamam, başla. Hadi hadi hadi, hızlan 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 hızlan. Dur lan lan lan. Duramadı. Neden mal ya? Mal olduğu için. Bekleyin, başla. He, tamam. Burada var. Tamam tamam tamam. iki yüz açık, iki yüz açık, iki yüz açık. Dur. Hadi lan, bok götürüyor frenin ya. Bok götürüyor frenin. O zaman arkadaşlar puanımı söylüyorum. Frenim çok kötü. Puanım sekiz. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonra şöyle yapalım. Ve görüşürüz. Bye. Lan niye tıklamıyorsun? Hay amına siktiğimin ya. Ve görüşürüz. Bye bye.